Çarpanlara ayırma yöntemiyle köklerini bulalım. 4'e 5 dersek zıt işaretli. Büyüğü de artı olması gerekiyor. Eksiye artı diyebiliriz. Çarpım eksi 20, toplam artı 1. Bu sayıların işaretlerini değiştirerek kökleri yani 0 yapan değerleri bulabiliriz. X eşittir eksi 5 oldu. Tablo yapalım. Burada eksi 5 var. Artı 4 var. Bunlar kökler. Baş katsayı pozitif olduğu için buraya artı diyoruz. Sonra eksi, sonra tekrar artı oldu. İfade 0 ve 0'dan küçük olanlar. Dolayısıyla buraya alıyoruz. Eksi 5 dahil, 4 dahil toplam kaç tane sayı var şeklinde soruya dönüştü. Negatifler 5 tanedir. Pozitifler 4 tanedir. 9. Bir de 0 var. 10 tane. Formülle bulmak istersek sondaki sayıdan baştaki sayıyı çıkartır. Artma miktarına böleriz ve 1 ekleriz. Buradan da yine 10 adet olduğunu söyleyebiliriz. Parantez içinde kökleri bulalım. Burada 0 var, 5 var. Burada da 3 vardır. Tablo yaparsak en küçük kök burada 0, sonra 3, sonra da 5 var. Bunların kök olduğunu işaretleyelim. Baş katsayı negatiftir. Burada da pozitif çarparsak eksi çıkar. En sağa eksiyi yazdık. Kök gördükçe işareti değiştiriyoruz. Artı, eksi, artı oldu. İfadenin 0 ve 0'dan büyük olduğu söyleniyor. Artı olan yerleri alıyoruz. En büyük negatif 0 negatif olmadığı için ondan bir küçük olan eksi 1 var. 3 en büyük, en küçük pozitif tam sayı olarak alınabilir. Çünkü eşitlik olduğu için sınırdaki sayılar da dahildir. Öyleyse 3'ü de alabiliriz. 3 eksi 1'den sonuç 2 olur. Çarpanları ayırmadan önce buradaki x karenin katsayısını pozitif yapmak istiyoruz. Her iki tarafı eksi 1 ile çarpalım. Bunu paya yansıtırsak üst taraf işaret değiştirir. X kare eksi 7x artı 12 olur. Alt tarafta x kare artı 15x artı 50 oldu. Eşitsizlik yön değiştirdi. Bu iki eşitsizliğin çözümü özdeştir. Aynısı çıkacaktır. Ancak bunu çarpanlara ayırmak daha kolay oldu. 3 ve 4 diyebiliriz. Çarpımlar 12. Toplamlarda eksi 7 çıksın diye eksi 3, eksi 4 diyebiliriz. Kökleri bulmak istersek x eşittir 3, x eşittir 4 olur. Aynısını aşağıda uygulayalım. 5 ve 10 diyebiliriz. Çarpımlar 50, toplam 15. İşaretleri değiştirdiğimizde x eşittir 5, x eşittir eksi 10 köktür. Tablo yapalım şimdi. En küçük kök burada eksi 10 var. Sonra eksi 5, 3 ve 4 vardır. Bunların her birinde ilgili ifadeler sıfırlanıyor.
İkisinin de baş katsayısı pozitif olduğu için en sona artı koyuyoruz. Eksi, artı, eksi, artı oldu. Kesrin değiştirdikten sonraki durumda negatif, 0 veya negatif olduğunu biliyoruz biz. O zaman eksi olan kısımları almamız gerekiyor. Eksi 10 ile eksi 5 arası, 3 ile 4 arası. Burada yalnız eksi 5'i eksi 10'a eşit dedik ama aslında paydada olduğu için eşit değildir dememiz gerekiyor. Çünkü paydadaki 0 tanımsız yapar. Öyleyse bunları işaretleyelim. Bu değerler alınmayacak. Eksi 10 ile eksi 5 arasındaki tam sayı değerleri eksi 9, eksi 8, eksi 7, eksi 6'dır. 3 ve 4 arasında da zaten herhangi bir tam sayı değeri yok. 3 ve 4 var sadece eşitlikten dolayı. 3 ile 4'ü alabiliriz. Bunların toplamına bakalım. 4, 3 daha 7 yapar. Eksi 7'yi götürür. 6, 8 daha 14, 9 daha 23 yapar. Sonuç eksi 23'tür. Pay ve paydayı eksiyle çarparsak pay kısmındaki eksiliği buraya verebiliriz. X eksi 5 çarpı yön değiştirir. X eksi 1 olur. Alt tarafta da eksiyle çarptığımızda x kare artı 4x olacaktır. Eksinin eksiye bölümü artı olduğu için diğer tarafta herhangi bir değişiklik olmaz. Burası 0 olur. Bu parantezin kökü 5'tir. Burada da 1'dir. Burada çarpanları ayırma uygularsak x çarpı x artı 4 eşit 0 dediğimizde bunu 0 yapan değer 0, bunu da 0 yapan değer eksi 4'tür. Tablomuzu yapalım şimdi. En küçük değer eksi 4, sonra 0, 1 ve 5 var. Bu değerlerde ilgili parantezler 0 oluyor. Baş katsayılar hep pozitif olduğu için en sona artı yazdık. Eksi, artı, eksi, artı şeklinde işaretleri değiştirerek yazıyoruz. Kesir 0 veya negatif olacak. O yüzden eksi olanları alalım. 0 ve eksi 4 paydayı 0 yaptığı için bunları kapatıyoruz. Buna göre eksi 4'ten 0'a kadar açık aralık, yuvarlak parantez kullandık. Birleşim 1 ile 5 dahil aradaki bütün sayılar köşeli parantez içinde yazılarak bulunur. İfadeyi düzenleyelim. Bu eksiyi diğer parantezle çarparsak bu x olsun. Diğeri eksiyle çarpıldığında x kare eksi 9x artı 18 olur. Bunu çarpanlara ayırmak daha kolaydır. Paydayı da yine eksi 1 ile çarparsak x kare eksi 16 olur. Diğer tarafı eksiyle çarpmış olduk. Öyleyse büyük eşit 0 olacak. İkisinin kökleri buradaki çözümü özdeştir. Buradan x eşittir 0 olur. Eksi 6 ile eksi 3 dersek çarpımları artı 18, toplamları eksi 9. X eşittir 6, x eşittir 3 gelir. Bunu 0'a eşitlediğimizde x eşittir 4 ve x eşittir eksi 4 gelecektir. Tablo yapalım.
En küçük kökümüz burada eksi 4'tür. Sonra 0 var, 3 var, 4 var, 6 var sırayla. Bunların her birinde ilgili ifadelerin değeri 0 oluyor. Bütün baş katsayılar burada pozitif olduğu için çarpım ve bölümden artı gelir. En sona artı yazdık. İşaretleri değiştirerek ilerliyoruz. Eksi, artı, eksi, artı, eksi şeklinde. 4 ve eksi 4 paydadadır. Bunları kapatalım. Bunlardan herhangi bir çözüm gelmez. Şimdi bakalım diğerlerine. En küçük negatif tam sayı dediğimiz için şuradaki artı olan kısımları alıyoruz. İfade sıfırdan büyük ya da 0 olacak. Artı olan kısımlarda eksi 4'ten büyük olan eksi 3 vardır. Yine burada pozitif olanların en küçüğü de 3'tür. Eşitlik olduğu için 3'ü alabiliriz. 3 ile eksi 3'ün çarpımından da eksi 9 gelecektir. Çarpanlara ayırma yöntemiyle köklerini bulalım. Burada gruplama yöntemini kullanacağız. X kare parantezini aldığımız zaman x eksi 1 olur. Eksi 4 parantezini aldığımızda yine x eksi 1 olur. X eksi 1 parantezini alırsak x kare eksi 4 olur. X kare eksi 4 de, bunu diğer yazalım tekrar. X eksi 2 çarpı x artı 2'dir. Büyük eşit 0 oldu. Bu ifadede kökler 1, 2 ve eksi 2'dir. Buna bağlı olarak tablomuzu yapacak olursak en küçük kök eksi 2, sonra 1, sonra 2 var. Buralarda ifade 0 oluyor. Baş katsayımız pozitiftir. Artı yazıyoruz. Eksi, artı, eksi şeklinde işaretleri değiştiriyoruz. Bizden ifadenin 0 veya pozitif olduğu yerlere bakmamız isteniyor. Şurasıdır. Dolayısıyla eksi 2'den 1'e kadar kapalı aralık birleşim 2 dahil sonsuza kadar olan sayılar çözüm kümesidir. Üçüncü dereceden bir ifadeyi çarpanlara ayırmak istediğimiz zaman sabit sayının çarpanlarına bakılır. Deneme yanılmayla burada 0 yapan bir değer bulunur. Örneğin 12'nin ilk çarpanı 1'dir. 1'i deneyelim. 1'in 3. kuvveti 1, 12 daha 13, 13 eksi 13'ten 1'dir. Öyleyse x küp eksi 13x artı 12 ifadesi x eşittir 1 kök olduğu için x eksi 1 ile tam bölünür. Bu şekilde x eksi 1'e bölüyoruz. X kare x küp eksi x kare dedik. Bu şekilde çıkardığımızda bunlar gitti. X kare eksi 13x artı 12 oldu. Buraya bu sefer artı x diyoruz. X kare eksi x oldu. Tekrar çıkartıyoruz. Burası artı olduğu için eksi 12x artı 12 yapar. Eksi 12 dediğimizde de bu ifade eksi 12x artı 12 olacak. Çıkardığımızda tam bölünür. Kalan 0 olur. Bunu da çarpanlara ayırırsak X kare artı x eksi 12 ifadesi 3 ile 4 olarak çarpanlara ayrılabilir. Zıt işaret olduğu için toplamda artı, küçüğüne eksi, büyüğüne artı diyelim. Çarpım eksi 12'dir, toplam artı 1'dir. Dolayısıyla pay kısmındaki ifade x eksi 1 çarpı daha sonra x eksi 3 ve x artı 4 şeklinde yazılabilir. Alt tarafta da eksi x eksi 7 vardır. Büyük eşit 0 diyebiliriz. Kökler burada 1'dir, 3'tür, eksi 4'tür. Alt tarafta da eksi 7'dir. Tablo yapalım. En küçük kökümüz eksi 7. Sonra eksi 4 var, 1 var, 3 var. Her birerlerinde ilgili ifadeler sıfırlanıyor. Burada baş katsayımız pozitiftir. Burada negatiftir. Artı ile eksinin bölümünden eksi gelir. En sağa eksi yazıyoruz. İşaretleri değiştiriyoruz. Artı, eksi. Kaç tane negatif tam sayı sağlar? Öncelikle çözümün artı olan kısımda olduğuna bakalım. Burası ve burasıdır. 1 dahil 3 dahil. Bu arada negatif sayı yok. Eksi 7 ile eksi 4'e bakıyoruz. Eksi 7'yi iptal ederiz çünkü paydadadır. Paydada olduğu için tanımsız çıkar. Ancak eksi 4'ü kabul edebiliriz. Şurada eşitlik olduğu için. Eksi 7'den büyük olan eksi 6, eksi 5 ve eksi 4 değerleri negatif olarak bunu sağlar. 3 tane değer vardır. Doğru cevap 3'tür. Çarpanlara ayırma yöntemiyle köklerini bulmak zordur. Buna göre diskriminant formülünü uygulayalım. Delta eşittir b kare eksi 4ac. Yerine yazdığımızda eksi 4'ün karesi eksi 4 çarpı 1 çarpı 1'den 12 olur. Karekök delta diyecek olursak bu da karekök 12'den 2 kök 3 olur. Birinci kökü bulmak istediğimiz zaman eksi b eksi karekök delta bölü 2a. Buradan işlem yaptığımız zaman 4 eksi 2 kök 3 bölü 2'den sadeleştirerek 2 eksi kök 3 buluruz. X2'yi de aynı yöntemlerde bunun artılısı olarak yazarsak sonuçta 2 artı kök 3 olacaktır. Tablo yapalım. Bu sayı daha küçük. 2 eksi kök 3 ve 2 artı kök 3'tür. Burada köklerimiz var. Baş katsayı pozitif olduğu için artı, eksi, artı diyelim. Bize pozitif olan kısım lazım. İfade büyük eşit 0 deniyor. Bunu sağlayan değerlerde en küçük birden büyük pozitif sayı deniyor. Burada 2 artı kök 3 vardır. Artı olan kısımda en küçük değer budur. Eşitlik de olduğu için bunu alabiliriz. Bu parçada ise 1.7'dir yaklaşık olarak. Burası da pozitiftir ama pozitif olmayan tam sayı deniyor. Buradan küçük olan 0 vardır. Bunun da zaten etkisi yoktur. 0 ile 2 artı kök 3'ü topladığımızda sonuç 2 artı kök 3 olur.